Merhabalar arkadaşlar. Eylemde çatı özelliklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nesne yüklem uyumunu göreceğiz. Cümlede nesnenin bulunma ya da bulunmama durumuna göre ne yapacak? Çatılarımız isimler alacak. Cümlede soru tarzı olarak öncelikle soru kökünde şöyle ifadeler gelebilir karşınıza. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesne yüklem uyumu bakımından diğerlerinden farklıdır diyebilir size. Şimdi nesne yüklem uyumu bakımından farklıdır diye soruyorsa geçişli, geçişsiz. Daha çok bu ikisini sorgular. Ama oldurgan ve ettirgen çatıyı da mutlaka arkadaşlar bilmeniz gerekiyor. Ne yapacak? 4 seçeneğe geçişli, yani nesne alabilen, bir seçeneğe geçişsiz, yani nesne alamayan bir eylemi verecek. Ya da tam tersini verecek arkadaşlar. Bunlar arasında size sorgulamalar yaptıracak. O halde nesne yüklem uyumu dediğinde bakacağım tek şey cümlede nesne var mı yok mu? Tamam mı? Buna odaklanıyoruz. Eğer diyor arkadaşlar yüklemi fiil olan cümlede, çatılar çünkü nerede aranıyordu? Yüklemi fiil olan cümlelerde aranıyordu. Yüklemi fiil olan cümlede eğer nesne varsa, nesne alabiliyorsa arkadaşlar biz o eyleme ne diyoruz arkadaşlar? Geçişli eylem, geçişli çatı diyoruz. Yani nesne alabilen eylemlerdir. Cümlede nesnesi olan eylemlerdir. Geçişli eylemler. Peki ben nesneyi bulmak için ne yapıyordum arkadaşlar? 2 tane soru soruyordum. Hatta 3 tane soru soruyorduk değil mi? Belirtili, belirtisiz fark etmiyor. Ne, kimi, neyi sorularına ne yapacağız? Yanıt alacağız. Peki bu soruları nereye soracağız? Yükleme soracağız. Yükleme neyi, kimi, ne sorularını sorduğumuzda cevap alabiliyorsak o eylem bizim için geçişlidir diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Tabii altını böyle çizmeniz ya da işte doğrudan o kelimeyi göstermeniz ilk etapta biraz size iyi gelir. Yapın, tek tek nesneyi bulun, var mı yok mu, belirtili belirtisiz bunları gösterin. İlerleyen aşamalarda, ilerleyen haftalarda, aylarda hiç bakmana bile gerek kalmadan tak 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 yapıp geçeceksin. Ama önce sakin ol, tek tek nesne nerede, çiz, belirtili mi belirtisiz mi yap. Hocam çok vakit gidiyor, gitsin. Daha sınava kaç ay var değil mi? Önemli olan konuyu öğrenmeniz. O yüzden hiç üşenmeyin arkadaşlar. Bunları böyle elinizde kalemle yaza yaza gidin. Bu notları kitabın arasında buldum. Şimdi tane tane gidiyoruz gene. Buldum yüklem. Bulan kim? Ben. Ben ne buldum? Bu notları buldum. Bak neyi buldum? Bu notları buldum. Ne buldum? Bu notları buldum. Arkadaşlar bu notları benim nesnem. Nesne var mı cümlede? Var. O zaman diyorum ki buldum fiili eylemi geçişlidir. Bu cümle çatısına göre geçişli bir çatıya sahiptir diyorum, geçiyorum.
2. Onlar da seni özlemiş. Özlemiş yüklem. Özleyen kim? Onlar. Gizli özne. Hani önce özneyi bulayım da belirtisiz nesnenin sorusu da neydi ya, karıştırmayayım diye önce bir özneyi bir bularak ilerliyorum dikkat ederseniz. Peki onlar da seni özlemiş. Kimi özlemiş onlar? Seni. Seni. Kimi? Seni. Nesne var mı? Var. Belirtili mi belirtisiz mi bakmıyorum şu anda. Değil mi? Var mı? Var sonuçta nesne. Çiçekleri 2 günde bir sulamalısın. Sulamalısın yüklem. Kim sulamalı? Sen. Sen neyi sulamalısın 2 günde bir? Çiçekleri. Neyi? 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 Çiçekleri. Çiçekleri. Var mı nesne? Var. O zaman diyorum ki bu cümlede nesne varsa geçişlidir. Evin perdelerini yıkadım. Kim? Ben. Gizli özne. Ben neyi yıkadım? Neyi? Neyi? Evin perdelerini, tamlama önemli değil. Nesne mi? Nesne. O zaman diyorum ki arkadaşlar, bu cümle eylemi, bu cümlenin eylemi nesnesine göre geçişlidir. Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Hocam siz niye çatıyı eylemde anlatmadınız? Niye eylem konusunda vermediniz de ta ögeleri işlediniz, işte cümle çeşitlerini işlediniz, en sona bıraktınız? İşte bu yüzden. Sen özneyi, nesneyi doğru bilmiyorsan, yani ögeleri görmeden çatıyı vermenin bence çok mantığı yok. O yüzden ne yapıyoruz? Önce ögelerle ilgili konuya hakimiyeti kazanıyoruz. Sonra arkadaşlar çatıya geçiyoruz. Çünkü çatı özneydi, nesneydi, isim cümlesiydi, fiil cümlesiydi, yapıydı. Her şeyin üstüne kuruluyor. Çatı adı üstünde. Ne yapacağız? O yüzden her şeye hakim olacağız ki çatı ile ilgili bilgilerimizi yapalım, sorularımızı yapalım. O yüzden de en sona bırakıyoruz çatıyı arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bunun şöyle bir pratik yolu daha var. Eğer diyoruz siz cümleyi tespit ettiniz, cümlenin yüklemini tespit ettiniz. Cümlenin başına ya da yüklemin başına onu kelimesini getirebiliyorsanız yüklem ya da cümle nesne alabilir. Yani geçişlidir. Yüklemin ya da cümlenin başına onuyu getirebiliyorsanız yüklem geçişli bir çatıdır. Bakın cümleyi okumuyorum. Onu buldum, onu buldum. Oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Onu buldum, oluyor. Var mı nesne? Var. Hani isterseniz sağlamasını yapmak için de kullanabilirsiniz. Doğrudan bununla da gidebilirsiniz. Onu özlemiş. Bak sadece yüklemin önüne onu özlemiş diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. Cümlenin başına getir. Oluyor. Zaten cümlede nesne var. Çiçekleri 2 günde bir sulamalısın. Sulamalısın. Yüklem. Onu sulamalısın. Oluyor mu? Evet oluyor. Ama cümlede de var mı? Var. Teyit ediyorum.
Onu yıkadım. Oluyor mu? Oluyor. O zaman diyorum ki onu kelimesini getirebiliyorsam yıkamak eylemi benim için geçişli bir çatıdır, eylemdir. Cümlede geçişli bir çatıdır diyorum. Ama cümlede de var mı? Var. Hani teyit edebilirsin böyle, tamam mı? Şimdi eğer diyor cümlede arkadaşlar nesne yoksa, nesne bulunmuyorsa, öznenin yaptığı işten etkilenen bir varlık yoksa biz o cümlelere ne diyormuşuz arkadaşlar? Geçişsiz çatılı cümleler diyormuşuz. Yani nesne alamayan, nesne bulunmayan eylemlerdir. Tamam mı? Bu eylemler nesne alamıyorsa, bu cümlelerde nesne yoksa siz yükleme sorduğunuz ne, neyi, kimi sorularına ne yapamazsınız arkadaşlar? Yanıt alamazsınız. Yani bu sorulara yanıt yoksa cümlede nesne olarak çizeceğiniz, göstereceğiniz bir kelime, kelime öbeği yoksa o yüklem nesne alamıyordur ve geçişsizdir diyorsunuz. 3 gün hiç uyumadım. Şöyle diyelim hatta. 3 gündür. 3 gün hiç uyumadım. Evet, böyle diyelim. Daha güzel olur. 3 gün hiç uyumadım. Şimdi uyumadım yüklem. Uyumayan kim ben? Soruyorum. Ben ne uyumadım? Neye uyumadım? Kime uyumadım olmuyor. O zaman diyorum ki bu sorulara yanıt vermiyorsa bu cümlede nesne yok. O zaman geçişsiz. Elindeki bardak yere düştü. Şimdi dikkat, çok önemli. Düştü yüklem. Bak, düşen ne? Düşen ne? Elindeki bardak. Benim öznem arkadaşlar. Buna sakın nesne demeyin. Ama hocam bardak bir nesne değil mi? Bardak bir nesne. Bak şu bir nesne. Şu. <laughs> Şu bir nesnedir. Kalem de bir nesnedir. Bir obje yani. Ama sen bu objeyi düşme eylemini yapan varlık olarak verdiğin için cümlenin öznesi oluyor. Ki özneyi bulmadan nesneyi zaten bulamazsınız. Bunu hep söylüyorum. Lütfen önce özneleri bir bulun diyorum. Bakın, düşme eylemini yapan, işi yapan özne değil miydi? Özneydi. O zaman diyorum ki bu benim öznemdir. Peki soruyorum, ne düştü? Yok. İşte hocam elindeki bardak diyor. İyi de o ne? Öznenin sorusu. Ben nesneye de ne diyorum? Ama ikinci ne sorusu benim nesnemdir. İkinci bir ne soracak bir kelimem yok. Dolayısıyla nesne yok. Neye düştü? Kime düştü? Yok. O zaman diyorum ki arkadaşlar bu cümlede nesne yok. Bu cümlenin yüklemi, eylemi nesne alamaz, geçişsizdir. Arkadaşlarıyla aylar sonra görüşmüş. Cümlesinin yüklemi görüşmüş. Kim görüşmüş? O. O ne görüşmüş? Yok. Kimi görüşmüş? Yok. Neyi görüşmüş? Yok. Gördüğünüz gibi yanıt alamıyoruz. Yanıt alamadığımız için, nesne bulunmadığı için geçişsiz eylemdir. Ben havuzda yüzerim, sen denize git. Ben havuzda yüzerim, sen denize git. İki ayrı cümle var. İkisini de ayrı ayrı değerlendireceksiniz. Yüzerim git.
Kim yüzer? Ben, özne. Ben ne yüzerim? Yok. Neyi yüzerim? Yok. Kimi yüzerim? Yok. O zaman ilk cümlenin geçişsiz olduğunu gördüm. İlk cümle geçişsiz. Sen denize git. Git yüklem. Kim git? Sen git. Özne. Sen ne git? Sen neyi git? Sen kimi git? <laughs> Olmuyor. Bu yüklem de geçişsiz. İkisi de geçişsiz. İkisinde de nesne yok. Dolayısıyla ortak bir çatıya sahiptir ikisi de diyoruz. Tamam mı? Peki hocam hani şurada yaptık ya, onu kelimesini getiriyorsak geçişli diyorduk. Burada da yapalım. Yapalım. Eğer cümlede yüklemi tespit ettiniz. Yüklemin önüne onu sözcüğünü getiremiyorsanız, getirdiğinizde anlamsız oluyorsa o zaman o eylem geçişsizdir. Bak, onu uyumadım. Oluyor mu? Onu uyumadım. Olmuyor. O zaman geçişsiz. Onu düştü. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman geçişsiz. Onu görüşmüş. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman geçişsiz. Onu yüzerim. Onu yüzerim. Ha, derisini yüzerim gibi bir şey olabiliyor ama burada cümledeki anlamdan tabii ki bulacağız. Hani bir yerde yüzmek, suda yüzmek gibi olmuyor. O zaman geçişsiz. Onu git. Onu git oluyor mu arkadaşlar? Onu git olmuyor. <laughs> Değil mi? Olmaz, saçma olur. O zaman bu da geçişsiz. Demek ki yüklemin önüne onuyu getirebiliyorsam geçişli, getiremiyorsam geçişsiz diyorum. Peki. Şimdi bazı cümleler var ki arkadaşlar. Cümlede nesne yok. Hani böyle altını çizeceğin, nesne yazacağın bir kelime yok görüntüde. Ama anlamda nesne var. Yani eylem nesne alabiliyor ama cümlede yer almıyor. Böyle de cümleler var. Biz onları ne yapacağız? Biz onları yine de arkadaşlar geçişli kabul edeceğiz. Hani gizli nesne gibi düşünebilirsiniz bunu. Öyle bir şey yok ama sadece öyle olduğunu düşünerek anlayın diye söylüyorum. O yüzden arkadaşlar uyarı, bazı cümlelerde nesne yer almasa da eylem, eylemden kastım ne? Yüklem. Geçişli olabilir. Nesne sadece cümlede yer almıyor ama eylem nesne alabilir bir eylem. Onu kelimesini alabilen bir eylem. Sadece cümlede yer almıyor. Hani nesnesi düşmüş <laughs> öyle diyor. Hocam nesnesi düşmüş diyebilir miyiz? Hayır, öyle bir şey demiyoruz. Nesneyi söylemiyor sadece. Peki haftalardır okuyorum ama hiçbir ilerleme olmadı. Şimdi haftalardır okuyorum arkadaşlar. Neyi okuyorum? Ne okuyorum?
Kimi okuyorum, değil mi? Sorularını soracağım nesneyi bulmak için. Şimdi okuyorum eylemi, yüklem. Şu anda iki ayrı cümleyi bağlaçla bağlayan bir cümle var burada. Şimdi ben diyorum ki onu okuyorum aslında. Kitabı okuyorum, makaleyi okuyorum, dergiyi okuyorum. Yani bir şey okuyorum ben. Onu haftalardır okuyorum diyebiliyorum. Ne yapıyorum? Eğer onu getirebiliyorsam bu eylemin ben geçişli olduğunu ancak ne yapıyorum? Bu nesnenin cümlede yer almadığını söylüyorum. Tamam mı? Bunun yolu neymiş? Başına cümlenin ya da eylemin başına onu kelimesini getireceğim. Oluyorsa evet eylem geçişlidir ama cümlede nesne yer almamıştır diyorum sadece. Hiçbir ilerleme olmadı. İkinci cümle onu olmadı, onu olmadı olmuyor. Yani burada geçişsizlik var. Ama şurası, şu eylem, dikkat edin, benim için geçişli bir eylemdir. Biz de seviyoruz, biz de seviyoruz kardeşim. Biz de seviyoruz canım benim. Biz de seviyoruz. Neyi seviyoruz? Biz de onu seviyoruz. Onu. Biz de seni seviyoruz. Biz de mantıyı seviyoruz. Biz de dinlenmeyi seviyoruz. Biz de tatili <laughs> seviyoruz. Değil mi? Biz de yazı seviyoruz. Bak söylemiyor. Ama sen onun sonuçta orada bir nesne olduğunu, orada bir köy var uzakta diye, orada bir nesne var uzakta diyebiliyorsun. Sevme eylemi nesne alabilen bir eylem, yani geçişli bir eylem. Günlerdir tüm Türkiye konuşuyor. Onu günlerdir tüm Türkiye konuşuyor. Günlerdir tüm Türkiye onu konuşuyor. Aslında nesne alabiliyor. Ama cümlede yer almıyor. Cümlede kelime yok sadece diyoruz, geçiyoruz. Sen anlatınca daha iyi anladım. Bak, sen anlatınca daha iyi anladım. Neyi? Onu anladım. Ama cümlede var mı? Konuyu anladım, mevzuyu anladım, sorunu anladım. Yok. Cümlede nesne yok ama eylem nesne alabilir. Yani geçişli bir eylemdir. Şunları da geçişli eyleme dahil edeceğiz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Anlaştık mı? Bakın burası çok önemli. Testlerde en çok bu ikisi gelir. O yüzden tek bir tahtada sadece bu ikisini verme ihtiyacı duyuyorum. Tahtayı temizliyorum arkadaşlar. Oldurgan ve ettirgen çatımızı görüyoruz. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar geldik oldurgan çatı ve ettirgen çatı kavramlarına. Oldurgan çatı, oldurgan adı üstünde bir şeyi olduruyor. Neyi olduruyor? Nesne alamayan eyleme R, T, dır ekleri getirerek nesne alabilir hale getiriyorsunuz. Yani geçişsiz eylemi geçişli hale getiriyorsunuz. Burayı iyi anlamanız gerekiyor. Burayı iyi anlamanız için de arkadaşlar Türkçedeki kök ve ek bilgisine iyi hakim olmanız gerekiyor. Yani eğer kökleri, ekleri bilmiyorsanız, kökü nasıl ayıracağım, eki nasıl bulacağım diyorsanız bence yapı bilgisini bir daha dinleyin, burayı bir bırakın, ondan sonra burayı izleyin. Çünkü yüklemi bulduktan sonra bir de yüklemin kökünü aldığı ekleri iyi tespit etmeniz gerekiyor. Hani sadece nesne var ama ek kök bilgisi de gerekiyor, haberiniz olsun. Şimdi yazalım. Not tutan arkadaşlar için şöyle diyelim.
Oldurgan çatılı eylemler arkadaşlar, nesne alamayan eylemin nesne alabilir hale gelmesidir. Nasıl gelecek nesne alamayan eylem nesne alabilir hale? Bu aslında şu demek değil mi arkadaşlar? Nesne alamayan eylem geçişsiz çatılı eylem değil miydi? Evet. Siz bu geçişsiz çatılı eylemlere R, T, dır eklerinden birini getirerek o geçişsiz eylemden ne yapacaksınız? Geçişli eylem yapacaksınız. Olay bu aslında. Hikayemiz bu. Geçişsiz eylem sizin kökünüz olabilir. Bu köke R, T, dır. Bu yapım eklerini getiriyorsunuz. O yüzden kökünü, ekini çok ayırmanız gerekiyor yükleminizin. Sonra o eylem geçişli olacak. Yani nesne alamayan, onu nesnesini alamayan eylemi bu ekler sayesinde onu kelimesini alabilir hale getireceksiniz. Aldığı eklerle nesne alabiliyor ama. Tamam mı? Aldığı eklerle. Hani ne diyelim ona? Soyunda yok yani geçişlilik. <laughs> Soyu geçişsiz ama aldığı eklerle sonradan görme gibi düşünün ki bunu. <laughs> Sonradan geçişli. Yani sonradan görmüş. Tamam mı? Anadan atadan değil yani. <laughs> Bebeği annesi bile zor uyuttu cümlesini verecek sana. Hemen bakacaksın. Yüklem. Şimdi şunu yapıyor öğrenci. Uyuttu yüklem. Kim? O. Neyi? Bebeği. Aha geçişli diyor, geçiyor. Bak cümlede nesne var ya. Diyor ki hocam nesne var, geçişli. Geçişli de nasıl geçişli? Hani aileden mi geçişli, sonradan mı geçişli? <laughs> Değil mi? Ona bir bak. Hemen yüklemi buldun. Yüklem uyuttu kelimesi. Önce kelimenin ekini kökünü ayırıyorum. Kelimenin kökü uyumak. Uyumak fiili onu uyumak oluyor mu? Olmuyor. Bak olmuyor. Nesne alamıyor. Onu uyumak olmuyor. O zaman diyorum ki bu geçişsiz. Geçişsiz. Kökü geçişsiz bunun. Peki ben buna ne eki getirmişim? Bak gördün mü? T getirmişim. Uyut olmuş. Peki onu uyutmak oluyor mu artık? Oluyor. T eki sayesinde oluyor ama değil mi? Öncesi olmuyordu. Yani sonradan görmüş, sonradan oluyor. O zaman diyorum ki geçişsiz fiili şu ek sayesinde ben geçişli yaptım. Nesne alabilir hale getirdim. O yüzden de diyorum ki arkadaşlar geçişsizi geçişli yaptım. Geçişsizden geçişli yapıyorsam bunun adı oldurgan diyor. Geçişli deyip bırakmıyorsun diyor. Anlaştık mı?
Peki elindeki bardağı yere düşürdü. Yüklemi bul önce, düşürdü. Yüklem. Kim? O. Neyi? Elindeki bardağı. Nesne var hocam işte diyor. Geçişli diyor. Geçişli de nasıl geçişli? Anadan atadan mı görme, sonradan mı görme? Hemen bakıyorum şimdi. Baktım arkadaşlar. Düşmek. Düşmek. Kökü düşmek. Düşmek. Onu düşmek diye bir şey var mı? Onu düşmek yok. Yoksa onu düşmek yoksa geçişsizdir. Geçişsiz çatıdır. Peki aldığı eke bakıyorum. R, R, R ekini almış. Yani düşmekten ne olmuş? Düşürmek olmuş. Dağı ki peki geç. Peki onu düşmek olmuyordu ama şuraya kadar bir daha deniyorum şimdi. Onu düşürmek oluyor mu? Oluyor. Ha, elindeki bardağı diyorsunuz. O zaman ek sayesinde onu düşürmek oluyor. Yani geçişsizden geçişli yaptınız. Geçişsizden geçişli yaptıysanız bunun adı artık ne olmuş? Nesneyi oldurduğunuz için artık olmayan nesneyi oldurduğunuz için oldurgan diyoruz buna. Sanatçı tüm salonu iyi güldürdü. Vallahi iyi güldürdü, helal olsun diyorsunuz. Bak yüklem güldürdü. Kelimenin kökünü tespit ediyorum önce. Gülmek. Gülmek. Onu gülmek diye bir şey var mı? Onu gülmek? Yok değil mi? Olmuyor. Onu gülmek yok. Ona gülmek olur, ona. Ama onu gülmek olmaz. O zaman diyorum ki onu gülmek olmadığı için bu kelimenin kökü geçişsiz. Peki şu aldığı ekle bir de deneyelim. Bir de aldığı ekle deneyelim. Gül, dür, mek. Onu güldürmek oluyor mu? Oluyor. Bu oluyor. O zaman diyorum ki aldığı ek sayesinde sonradan görmüş. Bu sonradan görme olayını ona hatırlatıyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Sen sonradan ek sayesinde geçişli oldun diyorsunuz. O yüzden senin adın oldurgan diyorsunuz. Yani geçişsizi ek sayesinde geçişli yaptınız ve ne yaptınız? Oldurgan çatılı eylem yaptınız. Anlaştık mı arkadaşlar? Olay bu. Oldurganlık bu. Hiç soru geldi mi? Asla. Niye anlatıyorsunuz? Çünkü müfredatta var. <laughs> Mecburuz anlatmaya arkadaşlar. Müfredatınızda olan her şeyi vermek zorundayız size. Testte geliyor. Ek bilgisini iyi anlamanız adına geliyor arkadaşlar. Yoksa çatıda hani oldurgan moldurgan asla soru gelmez sınavda yani. Bir de geliyormuş şansıma. Zannetmiyorum gelmez. Geldik ettirgen çatıya. Ettirgen, ettirgen, ettireceksiniz. Kime ettirecek? <laughs> Kime ettireceksiniz? Başkasına ettireceksiniz diyor. Burada da arkadaşlar nesne alabilen eylemi neydi o eylem? Geçişli. Değil mi arkadaşlar? Eyleme yine aynı ekler R, T, d'ır. Ekleri getirerek Bir daha söyle, bir daha geçişli yapma işi. Yani nesne alamayan bir eylemi bir daha nesne alabilir hale getiriyorsunuz. Bir daha geçişli yapıyorsunuz. Yani arkadaşlar diyor ki onu kelimesini alabilecek durumundadır fiilinizin kökü. Bu fiil köküne R, T, dır eklerini getirdiğinizde de onu kelimesini alacak. Kökünde de onu kelimesini alacak. Ve sen bu anlamla eylemi başkasına yaptırma anlamı vereceksin diyor. Eylemi başkasına yaptırma anlamı vereceksin diyor. Hani sen yapmıyorsun, başkasına yaptırıyorsun diyor. Tamam mı? Nesne alabilen eylemi bir daha nesne alabilir hale getiriyorsun. Yine köküne ekine, yanlış yere bakıyorum. Yine köküne ekine bakacaksın. Eskiden de şeymiş, geçişliymiş. Ek aldıktan sonra da geçişli olacakmış diyor. Tamam mı? Anadan atadan soylu yani bunlar da. Sonradan görme değil. Sıcaktan bunalan kediciye su içirdik. Bak yüklemi tespit ettik, içirdik. Hemen test ediyorum arkadaşlar. İçirdik kelimesinin kökü ne? İçmek. Onu içmek. Onu içmek oluyor mu? Oluyor. O zaman diyorum ki onu içmek geçişli. Değil mi? Peki aldığı ek RR eki. Peki arkadaşlar onu içirmek de oluyor mu? Onu içirmek oluyor. Oluyorsa geçişliydi. Bir daha geçişli oldu. Geçişlinin karesi oldu yani. Şöyle ok yapalım. Yani ettirgen oldu. Ettirgen. İşi başkasına yaptırıyorsunuz. Kedicik kendi su içmiyor, siz içiriyorsunuz. Tamam mı? Siz içiriyorsunuz. İçme işini başkasına yaptırıyorsunuz. İçirme işini. Yorganlarınızı kime yıkatıyorsunuz? Yüklem yıkatıyorsunuz. Tespit ettim. Kelimenin kökü yıkamak. Yıkamak. Onu yıkamak oluyor mu? Oluyor. O zaman onu yıkamak oluyorsa geçişli. Onu yıkatmak T aldı. Bakın. Onu yıkatmak T'yi aldı gördüğünüz gibi. Ek aldıktan sonra da geçişli yani. Almadan önce de geçişli. O zaman diyorum ki geçişli, bir daha geçişli yapıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? İşi başkasına yaptırıyorum. Bakın yorganlarınızı kime yıkatıyorsunuz? Siz yıkamıyorsunuz, yıkatıyorsunuz. Başkasına yaptırıyorsunuz bu işi. O yüzden ettirgen. Eylemi başkasına yaptırma anlamı vardır.
Başkasına yaptırma anlamı vardır burada. Alınan kararları sekretere yazdırıyordu. Yazdırıyordu yüklem. Yazmak. Bak artık tek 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 yapmayacağım. Doğrudan siz de böyle yapacaksınız. Soru çöze çöze şöyle tek tek bıt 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 yazmayıp doğrudan yüklemin üstünde kendiniz inceleyeceksiniz. Verdi bana testte şu cümleyi. Ne yapacağım hemen? Yüklemin üstünde inceliyorum. Onu yazmak oluyor mu? Oluyor. Onu yazdırmak oluyor mu? Oluyor. O zaman geçişsizi bir daha geçişli yaptım. Yani ettirgen oldu diyeceğim. Yazma işini başkasına mı yaptırıyorum? Evet. Anlamdan da buluyorum, teyit ediyorum. Kardeşim, nesne şu, nesne bu, nesne şu arkadaşlar. Kardeşim saçlarını sarıya boyattı, boyattı yüklem. Hemen tespit ediyorum. Onu boyamak, onu boyamak oluyor mu? Oluyor. Onu boyatmak oluyor mu? O da oluyor. Geçişli, bir daha geçişli yapıyorsunuz. O halde ettirgen. Anlama bakayım bir de emin olayım. Kardeşim saçlarını sarıya boyattı. Kendi boyamıyor, başkasına yaptırıyor. Tamam mı? Bir de bunun şeyi var. Katmerli ettirgenlik. Boyattırdı, yaptırttı, yıkattırdı. İşte biz buna Seda Sayan Türkçesi <laughs> diyoruz. Yaptırttım, <laughs> dövdürttüm. <laughs> Yok arkadaşlar, katmerli ettirgenlik diyor dilciler buna. Ha, böyle bir şey var mı gerçekten derseniz de gerçekten var. Şimdi çatıları bitirdik. Çatılarla ilgili etkinlikler var kitabınızda. O etkinlikleri ve arkasına kitabınızda yok ama hani dil bilgisini kafala ve KPSS soru bankanızdaki testlerden birkaç soru seçtim. Soru üzerinde de bunları size göstermek istiyorum. Şimdi akıllı tahtada arkadaşlar bir diğer videoda bunlarla ilgili etkinlik ve soru çözümü yapacağız. Konunun iyice oturmasını istiyoruz, tamam mı? Kendinize dikkat edin. Bir diğer videoda görüşelim. Hoşça kalın.